Arkadaşlar merhaba. Evet, şimdi ikinci uygulamamızı gerçekleştirelim. Yine LED uygulamasıyla devam ediyoruz. Temel devrelerimizi kurmuştuk. Tek LED'i kontrol etmiştik. Şimdi 8 adet LED bağlayacağım ve bu 8 adet LED ile ilgili işlemlerimizi yapalım. Şöyle daha estetik gözükmesi için yine B portunu kullanacağız. Şöyle LED'imin metinlerini gizliyorum. Textlerini şu şekilde. Bundan bir tane şöyle kopyaladım. Şöyle yerleştirelim. 8 adet led olacağı için çok yer kaplamaması için şöyle 4 tane koyalım. Bu 4'ünü kopyalayıp şöyle tek seferde ledlerimizi bağlayalım. B0, B1 sırayla bütün pinlere 330 ohm dirençlerimi bağlıyorum. Şimdi aynı düzenlemeyi LED için yapalım. GND'yi ayıralım. Burada da yine metinleri gizleyelim. Yer kaplamasın. Bunu kopyalıyorum. Şöyle 4 tane daha kopyalayalım. Ve şu şekilde bağlantılarını yapalım. Katotlarını yine ortak GND'ye bağlayalım. Evet, şu şekilde bağladık. Bu devrede direnç değerlerinin belli olması için şöyle text metne tıkladım. Şuraya ne diyelim? 8 çarpı 330 ohm diyelim. Şuradan metni biraz büyütelim. Daha açıklayıcı olsun.
Bunu şuraya kopyaladım. Buraya da 8 çarpı LED, 8 adet LED olduğunu şöyle belirtebiliriz istersek. Şöyle bütün devremizi ekrana sığdıracak şekilde ayarlayalım. Şimdi bu LED'ler üzerinde istediğimiz işlemi gerçekleştirebiliriz. Ben şöyle bir şey göstereceğim bu derste. Bu B portuna bağlanan LED'leri istediğim bir zaman aralığında, örneğin 500 milisaniye aralıklarla yakıp söndürmek istiyorum. Hepsini aynı anda yakıp söndürmek istiyorum. Hemen mikroC projemizi oluşturalım. Şimdi şöyle mikroC sabit komutlar vardı. Önceki derse bahsetmiştim. Onları tekrar yazmamak için buradan kopyalayacağım metin belgesinden. Şöyle yeni projemizi oluşturalım. Standart proje. Burada şöyle LED 2 diyelim. Masa üstüne yeni bir klasör oluşturuyorum. Bu da LED uygulaması 2 olsun. Projemi buraya kaydediyorum. İşlemcim seçili. Osilatör frekansım 4 MHz. Ekleyeceğim herhangi bir dosya yok. Finish diyerek projeyi oluşturduk. Buradan yine XT ve Power Up Timer'ı aktif ediyorum ve OK diyorum. Şimdi burası ana program, ana döngü başıydı. 16F628A için bazı ayarları yapmamız gerekiyor. Nedir bunlar? Komparatörleri kapatıp port B'deki pull-up dirençlerini aktif etmem gerekiyor. Bunu şöyle kopyaladım. Hangi komutlarla bunu yapıyoruz? CMCON kaydedicisine 7 verisini gönderiyoruz. OptinReg kaydedicisine de 80 verisini göndererek bunu yapıyoruz. Şimdi değerlerini yazalım. Port B'yi tamamen çıkış olarak ayarlamak istiyorum. Çünkü Port B'nin bütün pinlerini kullanmak istiyoruz. Kullanıyoruz bu uygulamada. Ve dış dünyaya veri gönderiyoruz. O zaman B0'dan B7'ye kadar bütün pinlerin çıkış olarak ayarlanması gerekir. Bunların hepsini aynı anda çıkış yapmak için tris B eşittir. Her bir pini 0 yapmamız gerekirdi. Bunu 16'lık formatta 0 0 şeklinde yapabiliriz. Veya binary formatta bakın 0B 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 0 gönderebiliriz. Ama bu biraz uzun yöntem. Biz 16'lık formatta ne yapalım? Bütün pinlere 0 verisini gönderelim. Port B çıkış olarak ayarlanmış oldu bu komutla. Tris B kaydedicisine 0 değerini gönderdik. Port B'nin bütün pinlerini sıfırlayalım. Bunda port B eşittir. Yine 16'lık formatta 0 verisiyle gerçekleştiriyoruz. Ben burada sonsuz döngümü yine while ile gerçekleştirmek istiyorum. Bu derste de. Şöyle şartı true yaptık. Sürekli doğru olması için. Projemizi tekrar kaydedelim. Şu şekilde bloğumuzu oluşturduk. Şimdi port B'nin bütün pinlerine logic 1'i nasıl gönderiyoruz? Port B'nin bütün pinlerini 1 yapmamız lazım. Şu şekilde. Yine 16'lık formatta yapmak için 0x FF bilgisini gönderiyoruz. Bu komutla port B'nin bütün pinlerine logic 1 göndermiş oluyoruz. Şöyle 500 milisaniyelik bir bekleme koyalım. Delay ms fonksiyonuyla. Daha sonra port B'nin bütün pinlerine logic 0 gönderelim. Bu da port B eşittir 0 0 verisiyle gerçekleştirilir. Logic 0 gönderdik. Bu şekilde yani sönük halde ledlerim 500 milisaniye beklesin. Ne yaptım? Sonsuz döngü içinde özetleyecek olursak port B'nin bütün pinlerine logic 1 gönderdim. Yani bütün ledlerim yandı. 500 milisaniye bekledi bu durumda. Sonra port B'nin bütün pinlerine logic 0 gönderdim. 500 milisaniyede bu şekilde bekleyip buradaki sonsuz döngüyü enerjili olduğu sürece işlemcim işletecek. Derleyelim programı. Herhangi bir hatamız yok. Yükleyelim. Simülasyonda test edelim. LED uygulaması 2. Burada şu osilatör frekansını 4 MHz yapalım işlemcimiz için.
Ve simülasyonu çalıştıralım. Bakın yazdığım program şu şekilde çalışacaktır. Uygulama üzerinde. Bütün ledlerim aynı anda yanıp aynı anda sönecektir. Burayı şöyle değişik şekillerde yapabiliriz. Örneğin bu port B'nin bütün pinlerine lojik bir gönderme işini onluk formatta nasıl yapabiliriz? Sayı sistemlerini hatırlarsanız benim burada 8 bitim var. 8 bitin karşılığı kaçtı? 255. 255 değerini gönderirsem ki onluk formatta olduğu için önüne herhangi bir işaret koymama gerek yok. Direkt 255 yazabilirim. Söndürmek için de ne yapıyorum? 0 verisini gönderiyorum. Bakın bunu derleyip çalıştırdığımız zaman yine projem, uygulamam aynı şekilde çalışacaktır. Bu şekilde yapabiliriz. Örneğin şöyle yapalım. Bunları şöyle ledlerimi keseyim. Bakın şu şekilde kalsın. Mesela sönük haldeyken ilk başta 128 değerini göndereyim. Bu nedir? Port B'nin ilk 4 bitine bir lojik bir bilgisini gönderdik. Bekledik. Örneğin ikinci durumda 0 değil de 15 bilgisini gönderelim. Şimdi yüklemeden önce bakalım. Mesela bu nasıl çalışır? Bunu şimdi bütün ledleri bit olarak düşündüğümüz zaman ikili formatta onluk formattaki karşılıklarına bakalım. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128. Şurada hatalı bir şey söyledim. İlk 4 biti dedim. Bakın hesapladığım zaman 128 değeriyle ne olacak? Sadece son bitim. Yani RB7'ye bağlı olan LED'im yanacak. Daha sonra 500 milisaniye bekleyip 15 değerini gönderiyorum. 15 değerini neresi verir? Bakın burası hepsi 1 olması için bu 15 değerine karşılık gelen burası ilk 4 LED'im 15 değeriyle aktif olacaktır. Test edelim şimdi. Bakın çalıştırdığım zaman güncelleyecektir. Şu şekilde uygulamam çalışacaktır. Peki örneğin bu 4 LED'i ayrı ayrı çalıştıralım. Yani bu 4'ü ayrı, bu 4'ü ayrı yansın. O zaman en başta hangi bilgiyi göndermem lazım? Ona bakalım şimdi.
Şimdi ilk 4'ü için 15 göndereceksem şurayı hesaplayalım. Bakın hepsinin 1 olması için şu bilgiyi gönderiyoruz. O zaman 16, 32, 64, 128'i ne yapmamız lazım? Toplamamız lazım. Bakalım değerine. Ezbere yapmayalım. Şu şekilde topluyorum. Kaç yaptı? 240. Buradaki değerlerin toplamı. O zaman hemen test edelim. Derleyelim. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde programımız çalışacaktır. Ya isterseniz bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın onu da gösterelim. Sonra uygulamamızı yapalım. Binary formatta bakın son 4 bitim 1, ilk 4 bitim 0. Daha sonra ilk 4 bitim 1, son 4 bitim 0 olacak şekilde ayarlayalım. Yani istediğim sayı formatında bakın hata vermedi. Bu işlemi ne yapabilirim? Yine gerçekleştirebiliyoruz. Artık hangi yöntem kolayımıza gelirse onu kullanabiliriz. Şimdi bunu ne yapalım? Yükleyeyim denetleyiciye, test edelim. Programı bu şekilde çalıştıralım. Şuradan pikimizi gördü. LED uygulaması 2 hex uzantılı dosyayı. Evet, hata vermedi bu sefer. Mikro denetleyicime yazmış oldum. Şimdi ne yapalım? Buradaki devreyi kuralım ve uygulamamızı çalıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi devremizi kuralım. Şöyle uygun şekilde entegremi bağlıyorum. Daha doğrusu mikro denetleyicimi bağlıyorum. Şimdi RB0'a bağlı LED'im vardı zaten. Dirençlerim de burada. Hızlı bir şekilde 8 adet LED'imi bağlıyorum buraya. Katotları GND'de, anotları dirençte olacak şekilde.
Geri kalan devrelerim hazır zaten. Standart olarak. Evet, son ledimiz kaldı. Şöyle bunu da bağladım. 8 adet ledimizi bağladık. Şimdi RB0 bağlıydı zaten. Ne yapalım? Değerlerini pikimize bağlayalım. RB1 pinim 7. pin. Bu RB06 idi. Hemen onun yanından RB1'i bağlıyorum. Şöyle yanlış olmasın. RB2 8. pinim. Sırayla gidiyor aslında burası. Evet, şurası iki birer boşluk var aralarında. 8. pinim, pardon 9. pinim RB3. Onu da bağladım. 10. pinimiz RB4. 10. pinim burası olmakta. 11. pinim RB5. Hemen bunun yanı. Burada şöyle birer boşluk bırakayım. Entegrem biraz geniş olsun. Sıkışmasın. 12. pinimiz RB6 pini. Onu da tamamladık ve son pinimiz 13. pin RB7 pini. Toplam 8 adet ledimizi bağlamış olduk.
Bu son pinle. Şimdi şuradan beslemeyi veriyorum. Gördüğünüz gibi devremiz herhangi bir hata vermeden çalışmış oldu. En son bunu yapmıştık. Bunu yükledik pikimize. Bu şekilde bu ikinci uygulamayı da tamamlamış olduk. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Hepinize kolay gelsin. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.